Hanzala adında bir sahabi vardı. Genç bir sahabi. İsmi Hanzala. Hanzala radıyallahu anh bir gün Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yanına geldi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e dedi ki, ey Ebu Bekir, ey Resulullah'ın dostu, Hanzala münafık oldu dedi kendisi için. Hanzala münafık oldu ey Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh dedi ki öyle söyleme Hanzala dedi. Hanzala niye münafık olsun? Biz seni tanıyoruz. Güzel bir Müslümansın, iyi bir insansın. Hanzala niye münafık olsun? Ey Ebu Bekir, ben niye münafık oldum biliyor musun? Resulullah Efendimizin yanına gidince, Allah Resulü'nün meclisine oturunca kalbimde hiçbir şey kalmıyor. Ne dünya malı, ne ev, ne ocak, ne zarar, ne kar, hiçbir şey aklıma gelmiyor. Resulullah'ı öyle çok seviyorum, Peygamberimizi öyle çok seviyorum, öyle çok seviyorum ki onun meclisinde olunca kalbim yumuşuyor, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Resulullah'la bulunduğum saatler, peygamberin meclisinde oturduğum saatler benim dünyada en mesut vakitlerim, en bahtiyar olduğum anlar. Fakat biliyor musun ey Ebu Bekir, oradan ayrılıp da evime gelince, tarlaya gelince, dükkana gelince unutuyorum ya Ebu Bekir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yanındaki halim gidiyor, ben dünya telaşı için koşan bir adama dönüyorum. Ev ocak derdine düşmüş, çoluk çocuk geçimine düşmüş bir adam oluyorum. Bu münafıklık değil mi ey Ebu Bekir? Bak Resulullah'ın yanında başka, evde, ocakta, tarlada başka, çoluğun çocuğun yanında başka bir kalp taşıyorum. Bu kalp münafık değil midir ya Ebu Bekir? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz samimi bir şekilde Peygamber Efendimizin yanındaki o halini hayatının diğer zamanlarında da korumak isteyen bu sahabinin bu içindeki yangını görünce dedi ki kalk seninle gidelim, bunu Resulullah'a soralım. Peygamber Efendimiz'e soralım. Kalktılar ve Resulullah'ın yanına geldiler. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam sevdiği dostu Hazreti Sıddık radıyallahu an, Ebu Bekir Efendimiz ve yanında Hanzala. Hoş geldiniz dedi. Ya Resulallah, Hanzala'nın bir sorusu var. Hanzala size bir şey soracak ya Resulallah. Buyur Hanzala dedi. Ben münafık mıyım ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz hayır dedi. Sen niye münafık olasın ey Hanzala? Sen bizim meclisimizde tanıdığımız, bildiğimiz, güzel ahlaklı, temiz bir Müslümansın. Kendi halinde helal peşinde koşan iyi bir insansın ey Hanzala. Niye münafık olasın? Sebebi nedir? Bu soruyu niye sordun? Ya Resulallah bana sordu da ben getirdim dedi Hazreti Ebu Bekir. Söyle bakayım dedi. Neden böyle düşündün? Seni böyle düşündüren nedir? O da dedi ki Ey Allah'ın Resulü, ben evde ocakta başka, tarlada başka, senin yanına gelince de kalbim senin aşkınla, muhabbetullah'la, muhabbeti Resulullah'la doluyor ve benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama senden ayrılınca ya Resulallah böyle olmuyor. Bozuluyorum galiba, münafık olur muyum böyle olunca deyince Hazreti Peygamber aleyhisselam hayır dedi. Ey Hanzala, bu böyledir dedi. Bazen öyle olacak, bazen böyle olacak. Bazen öyle olacak, bazen böyle olacak. Eğer benim yanımda durduğunuz halinizi gündelik işlerinizin başındayken de koruyabilseydiniz, çoluğunuzun, çocuğunuzun, işinizin, gücünüzün başına vardığınızda da öyle bir halini koruyabilseydiniz, o zaman gökten melekler iner, sizinle açıktan musafaha ederdi dedi. Gökten melekler iner, açıktan musafaha ederdi.